Evet gençlere, haftanın ödül oyunu hoş geldiniz. Artık gerçekten tam finale yoldayız. Tam finale yoldayız dedik ki bu gençler de bir küçük nefes alsınlar. Biraz enerji toplasınlar.
Yemek yaparak dinleniyorlar değil mi arkadaşlar? Yemek yaparak dinleniyorsunuz değil mi?
Zaten şefim mesela sporcular gibi dinleme günü yatakta değildir yani. Ufak, ufak da şey böyle bir koşa koşa var yani.
Rejenerasyon.
Ee, aynen öyle bir ufak da böyle bir asit, latik, latik asit,
Böyle mi şefim?
Laktik asit atıyor, evet.
latik asit arttırmak için.
Rejenerasyon idmanı.
Rejenerasyon, tam sizi rejenere etmek istedik gençler ama görüyoruz ki gerçekten yüzleri parlıyor maşallah yani. Tolga, senin moral nasıl?
Benim moralim çok iyi şef. Ödül oyunlarını seviyoruz. Hem eğleniyoruz, biraz kafamız dağılıyor. Sinir yok, stres yok. Hem de ödül kazanıyoruz. üç ya da dört hafta önce bir ödül kazanmıştım. Biraz paslandım. Tekrar bir ödül almak istiyorum şefim. Bakalım, elimden geleni yapacağım.
Okulda çok ödül alır mıydın?
Ee, üniversitede almadım. Lisedeyken onur belgesi aldım üç tane şef.
Niye?
Şey, okulun bütün müzik işlerini ben hallediyordum. İşte bir yere ses sistemi kurulacak, işte müzik yarışması oluyor. Ona katılıyorum bilmem ne. O tarz şeylerden üç tane bir onur belgesi almıştım. Onun dışında bir şey vermediler.
Ne, ne çalıyorsun Tolga, merak ediyorum.
Gitar çalıyorum şef.
Gitar çalıyorsun. Klasik mi yoksa şey, elektrik?
Elektrikli şef.
Oo.
Elektrikli gitar diye bir şey yok benim bildiğim kadarıyla.
Ya elektronik.
Elektro gitar aynen.
Nedir? Elektronik gitar var. E, şarkı söylüyor musun Tolga?
Ya eskiden back vokal yapıyordum da bayağıdır söylemiyorum şef.
Yemin et.
Aynen. Ya şarkı gelmez ama.
Yemin et.
Onu düşünüyorsanız.
Gerçekten mi? O zaman senin böyle bir şey yani, böyle bir nostalji romantik müzisyen havası var yani.
Evet şef. Yani hala yapıyorum zaten müzik evde. Devam ediyorum.
Grubu var mı?
Grubum dağıldı şef.
Niye?
Ya biz hep beraber İngiltere'ye taşınacaktık. Ben vizede problem yaşadım. İşte arkadaşım gitti, ben, biz kaldık burada. Öyle.
Onlar da gittiler mi?
Onlar gitti.
Bir tek sen mi kaldın gruptan?
Uuu, çok üzücü.
Ya iki kişiydik zaten. Şöyle.
Oğlum iki kişinin üstü grup oluyor.
Ama şöyle şef, biz on iki on üç...
İki kişi duo. İki kişinin üstü grup olur yani. İki kişilik grup mu olur?
Ya ay, Tolga hiç şey paylaşamıyorsun bu güzel bilgileri bizimle. Niye?
Ya buradan çıkayım işte şef, birazcık kafam rahatlayınca tekrar devam edeceğim.
Vallahi mi?
Ya şey, yayınlamaya başlayacağım daha doğrusu. Çok hazır şeyim var.
Ya Tolga, ben hayatım boyunca hep bir grup kurmak istedim ha.
Siz, sizde ne var şef?
Benim piyano var, biraz gitar var.
Vallahi.
Vallahi billahi.
E tamam beraber kurun işte.
E tamam işte bak.
He? Yapalım bak.
Vokal de var arkada. Çok iyi vokal var arkada.
Evet. Ayaz var.
Bu çok uyumaz mı? Biz biraz zor.
Nasıl uymaz ya?
Ben biraz da rock and roll ya. Ya çok rock and roll bir çocuğu değil ya.
Bana fark etmez şef, ne olursa söylüyorum.
Ben ne verirseniz çalarıma getirdi ya.
Vay be Danilo şefim.
Hakikaten kusura bakma.
Ya oğlum sen şimdi...
Danilo Şef adına senden özür diliyorum.
Ya oğlum bugün biz de biraz da şey abi Nirvana tarzı, biz de biraz grunge falan filan. Sen şey e, e, bugün de şarkı söylüyorsun oğlum, ne alaka ya?
Ben de size ayak uydurdum Danilo şefim ama öyle demeye gerek yok.
Nereden biliyorsun? Sen de söylüyorsun.
No, bizim tarz uyumuyor için söylüyorum yani. Da arabesk. Ha, Ay Ayaz daha arabesk.
Evet şef. Evet evet şef. Ben arabeskçiyim şef, biz damarcıyız.
Değil. Arabesk çocuğu abi.
Tamam olsun oğlum. Arabesk güzel müzik ya.
Olsun abi boş.
Ne? İbrahim Tatlıses vesaire falan filan tarzı.
Akustik falan şef biraz.
Mesela en sevdiğim sanatçılardan bir tanesi Somer Şef'i takip ediyor, beni etmiyor.
Kim şef?
Ben onu her gün dinliyorum, beni takip etmiyor. Melek Mosso.
Aa.
Sistemlerimi iletiyorum buradan. Somer Şef belki de dinlemiyor ama onu takip ediyor, gördüm. Burak Kaya. Kim gelir bugün sence?
Ee, şef, eski yarışmacılar gelir veya en yakın arkadaşlarımız gelir diye düşünüyorum.
Vazgeçti diyorsun öldürdü.
Ya şef vazgeçtim, olmuyor yani.
Vazgeçti. Boş ver. Zaten bugün eleme günü.
Geliyorum, yapıyorum, gidiyorum artık yani.
Eleneceksin yani, daha güzel yani. Elen.
Aynen öyle.
Keyfini çıkar.
Eğlen diyor, eğlen, eğlen demiyor sen bakma.
Elen diyorum işte.
Anladın? Eğlen diyorsun oğlum.
E, öyle yapıyorum işte.
No, elen, elen, elenci alanda.
Yapıp gidiyorum.
Eğlen değil, eğlen, eğlen.
Eğlen. Aman aman, kusura bakma.
Yumuşak G var.
Eğlen.
Anla Yo anladım şef.
Eğlen alanda söyledi yani.
Ben sizi anladım.
Pardon, özür dilerim. Kusura bakma.
Kıvanç.
Şef benim ödül kazanmayalı bayağı oldu. Her hafta böyle burada...
E bir de çok ödül, ödülü var diyorlar.
E, şef öyle de her hafta herkes en çok sen kazandın, en çok sen kazandın diye köprünün altından çok sular geçti. Hiç kazanamıyorum son zamanlarda.
Nazar değsin diye yaptık şef, değdi iyi. Bir şey yarıyor mu?
Evet, nazar, İyi oldu. Nazar değirdiler.
Metin, sence bugün görevli ne olacak?
Şef bugün görev bilmiyorum, bence karışık. Ee, babalar da olabilir. Babam gelirse sıkıntı olur şef. Babam sert bir adam. Bilmiyorum. Ya şef aynı tezgahta nasıl çalışırız? Yani küçüklüğümü hatırlıyorum. Ben dükkana gidiyordum sürekli. Hafta sonları, yaz tatilinde falan. Hoş geçmiyordu şef. Babayla çalışmak e, birazcık zor. Burada da fırçayı yeriz yani.
Yapamam.
Sence baba gelir mi çağırırsak?
Şef babam gelir. Ee, gelir de benim için kötü olabilir şef. Ben seni asker gibi yetiştirdim diyor. Habire fırça atıyor şef.
Veya belki onu senin nasıl motivasyon vermesi gerekir biliyor.
Biliyor.
O da anladım, o da bir, bir tarz olabilir yani.
Onun motivasyonu iyi. Ya övmez, asla övmez. Hep yerer. O da iyi oluyor zaten.
Herke, herkesin farklı bir algısı var yani. Bazı kişilere bir e, pozitif destek ister. Bazı insanlarda baskı istiyor yani bir performans.
Yani ters, ters motivasyon yapabiliyor.
Tabii ki de.
Genelde bizim jenerasyon babaları öyledir biraz.
Kesinlikle.
Öyle, öyle. O zaman gençler buyurun size. Öne alalım.
Her zamanki yerinizi alalım.
E Kıvanç, çok güzel bir fikrim var. Kim geliyor Kıvanç?
En yakın arkadaşlarımız.
En yakın arkadaşları.
Şef, en yakın arkadaşım Antalya'da konuştuğumuz zaman demişti ki aslan balığıyla geleceğim demişti. Anıl ismi çok merak ediyorum yani. Ben onu istiyorum.
O zaman fazla zaman harcamayalım. Çok heyecanlı. O zaman kapı açsın gelsinler misafirlerimiz.
Ya süper be. Helal.
Ben selam vereceğim. Ben selam vereceğim. Kardeşim ne yapıyorsun? Hayvan abi.
Barış. Oo Tayfun baba. Barış ne yaptın kanka?
Vay Meton. Canım benim, ne yapıyorsun?
Hayat nasıl? Ha?
On numara, güzel.
Güzelsin güzel.
Şefim merhaba.
Aa bırak. <laughs> Seni görmedi ya. Oo Tayfun nasıl gidiyor?
Canım, hoş geldin. Ne haber? Ne haber?
Şefim.
İyi misin?
Nasılsınız?
Ya bir şey soracağım. Ee, hani siz birbirinizi hiç özlemezdiniz, ne oldu?
Şef çok özledim hepsini.
Vallahi çok özledik şef.